Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da nasıl koca ayağa yani Bigfoot'a dönüşebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, dilerseniz koca ayağa dönüşebilme durumunuz oluyor G T A Online'da. Ancak tabi bunu yapabilmek için de belli başlı durumlar olması gerekiyor arkadaşlar. İşte bununla alakalı bir video çekmek istedim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen nasıl yapabileceğinizi anlatmaya başlayayım. Öncelikle bunu yapabilmek için arkadaşlar, yani Bigfoot'a dönüşebilmek için peyote bitkileri etkinliğinin oyunda aktif olarak olması gerekiyor arkadaşlar. Peyote bitkilerini eğer bilmiyorsanız ne olduğunu ve daha detaylı bilgi almak istiyorsanız şu an ekranda çıkan karta tıklayarak bunun hakkında da detaylı bilgi alabilirsiniz. Ancak özet geçmem gerekirse arkadaşlar, peyote bitkileriyle oyunda hayvana dönüşebilme durumunuz oluyor ve bu bir etkinlik arkadaşlar. Her zaman oyunda olmuyor ne yazık ki. Rockstar Games bunu genellikle senede sadece iki defa oyuna ekliyor. Birincisi Şubat, Mart, Nisan aylarında oyuna ekliyor. Diğeri ise Ekim, Kasım ayına denk gelen Cadılar Bayramı etkinlikleri haftasında oyuna ekliyor ve genellikle bir hafta ile iki hafta arasında oyunda kalıyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Bigfoot'a dönüşebilmek için gereken ilk şey peyote bitkilerinin etkinliğinin oyunda aktif olarak yer alması gerekiyor. İkinci olarak oyun içi saatinde gece sıfır üç ile sıfır sekiz arasında olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu saat dışında arkadaşlar ne yazık ki Bigfoot'a dönüşme şansınız olmuyor. Dolayısıyla bu etkinlik eğer aktifse bu saat aralığında olmalısınız arkadaşlar. Bunun dışında da havanın sisli olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer hava sisli olmazsa ne yazık ki yine işe yaramayacaktır. Dolayısıyla bu üç ana maddemiz arkadaşlar olmazsa olmazımız. Bunun dışında şu an ekranda çıkan haritanın konumunda olmanız gerekiyor. Tam olarak burada spawn oluyor arkadaşlar bu bitki ve buradaki bitkiyi yediğiniz zaman Bigfoot'a dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Az önceki saydığım gereksinimleri de karşıladığınız takdirde. Peki Bigfoot'ta neler yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Ne gibi özellikleri var ve neleri yapamıyoruz arkadaşlar? Dilerseniz biraz da bunlardan bahsedelim. Şöyle ki Bigfoot yani koca ayak çok güçlü bir yaratık olmasıyla birlikte Bigfoot olarak oynadığınızda polisler tarafından aranmıyorsunuz arkadaşlar. Zaten peyote bitkileri etkinliğinde herhangi bir hayvan olarak oynadığınızda da polisler tarafından aranmanız olmuyor. Yine aynı şekilde bu Bigfoot için de geçerli bu. Yani şehirde kaos çıkarsanız dahi arkadaşlar bir yıldız dahi aranmanız olmuyor. Bu çok güzel bir şey. Gönlünüzce eğlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında neredeyse aklınıza gelebilecek her şeyi gönlünüzce yapabilmeniz mümkün oluyor kısacası arkadaşlar. Ancak tabii koca ayak olmanın bazı sınırları da bulunuyor. Bu da şu şekilde, örneğin araba ya da herhangi bir araç kullanamıyorsunuz. Ne yazık ki öyle bir durum oluyor. Herhangi bir araca binemiyorsunuz. Aynı şekilde binalara da giremiyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi evinize, bunker'a, ofisinize ve benzeri yerlere arkadaşlar girebilmeniz mümkün olmuyor ne yazık ki. Son olarak da Elinize silah alamıyorsunuz arkadaşlar. Ne yazık ki bunu da yasaklamışlar Bigfoot olarak oynarken. Evet, genel olarak Bigfoot olmanın eksi yönlerini saymış olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim güzel yönlerine. Zaten görüntülerden de gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güçlü bir yaratık. İnsanlara tek atıyor arkadaşlar. Öyle bir durum oluyor. Yani tek bir yumruğunuzla oyundaki N P C'leri devirebilmeniz mümkün oluyor. Bunun dışında da oyundaki araçlara, yani arabalar olur, helikopterler olur. Artık önünüze hangisi gelirse işte bunlara da tek bir yumruğunuz ya da tekmenizle gerçekten çok uzaklara fırlatabilmeniz mümkün oluyor arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir tekmesi ve yumruğu bulunuyor Bigfoot'un. Dolayısıyla oynaması zevkli diyebilirim kesinlikle Bigfoot için. Kısacası bu şekildeydi arkadaşlar. Bigfoot nasıl olunur, nedir, nerede bulabilirsiniz ve özellikleri nelerdir, hep birlikte bunu öğrenmiş olduk. Videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.